Günaydın arkadaşlar. i yirmilerin bagaj tanıtımını yapıyoruz. Sınavda faydalı olacağını düşünüyorum. İlk yardım çantamız içinde ne var diye sorulduğunda bir ilk yardımcı asla ilaç kullanmaz. İlaç hariç her şey bulunur diyeceğiz. Bir adet takozumuz var. Lastiğin kaymasını önleyen. İki tane üçgen reflektörümüz var. Bu reflektörler kaza veya arıza anında şehir merkezlerinde aracın otuz metre önüne ve otuz metre arkasına kaza veya arıza otoban yolunda oluşmuşsa o zaman aracın yüz elli metre önüne ve yüz elli metre arkasına konulan iki tane üçgen uyarı levhasıdır. Bir adet yangın tüpümüz vardır. Aslında, aslında yangın tüpünün bulunması gereken yer şoför koltuğunun hemen eliyle ulaşabileceği bir yerde olmalı. Evet, bir tane de bijon anahtarımız var. Lastik patladığında üç parça ihtiyacımız var. Biri bijon anahtarı. Lastikler üzerinde vidalar vardır, altıgen. Lastikleri gövdeye bağlayan. O altıgen vidalara bijon denir. Onları sökmeyen, sökmeye yarayan bu alete de bijon anahtarı denir. Bazı araçlarda bijon anahtarı şöyle hafif L biçimindedir. Kare değildir. Bir adet kriko vardır. Kriko aracı yükseltmeye yarayan araç. Bir adet de stepnemiz vardır. Stepne yedek lastiktir. Kapatalım.